Bozulmuş eşyaları kullanılabilir hale getirmek için onlara bakım yapmak. Tineri makul miktarda az kullanın. Tineri boyaya çok dökerseniz boyayı özelliğini kaybettirirsiniz ve boya uçar, uçucu bir hale gelir. Bulduğumuz eşya eski bir şöminedir. Tarihi ve eskidir ama iç yapısı çürümektedir. Biz onu onarmaktayız ve tekrar onu satışa sunmaktayız. Bulduğumuz eski bir sandıktır. Onu altın yaldıza boyayıp onarıp tekrar satışa sunacağız. Dikkat edilmesi gereken önemli şey kapağı açıp üst tarafında ince yerleri en son boyamaktır. Tüm boya kuruduktan sonra ön altını boyayıp boyanmış tarafını doğru çevirmektir. Cam ve askılıklara dikkat edip onları alt tarafa yerleştirmektir. Böylece kafesten kuşun kaçmasını önlersiniz.
Kafesin etrafı ya da telleri eğer paslanmışsa çeyrek litre limon suyu veya tinerli bezle silinir.